La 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 la. Kızım ne yapıyorsun? İyiyim anne, kek yapıyorum senin öğrettiğin gibi. Tamam kızım. Anne bittikten sonra yeriz deme. Tabii ki de yeriz. Sen yaparsın, yemez miyiz? Tamam anne. Hadi ben işime devam edeyim. Sen de bir şeyler yap o sırada. Tamam kızım. Görüşürüz. La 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 la. Kızım, kızım, kızım. Efendim anne. Kekim bitti mi kızım? Tabii ki de bitti anne. Hatta masaya bile koydum. Aa evet, koymuşsun masaya da. Evet koymuşsun masaya da. Evet anne koydum. Hadi yiyelim beraber. Evet kızım yedik, hadi dişlerimizi fırçalayalım, sonra da yatağa gidelim. La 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 la. Fıç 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 fıç. Kızım. Ee, kızım hadi yatağa gidelim. Tamam anne. İyi geceler.